Büyük Zafer'in doksan sekizinci yıl dönümünü gururla kutlamanın heyecanı içinde.
Unutmuş at gemi, kılıçlar kını, can canı unutmuş zafere kadar.
Bağımsızlık ve aydınlık mücadelesinin ilk hedefi son neferine kadar düşmanı güzel ve kutsal vatanımızdan atmak şeklinde belirlenmiştir. Süregelen savaşların sonuncusu olan Sakarya Meydan Muharebesi de hedefimize ulaşmaya muktedir olduğumuzu, milletimizin istiklali uğruna kanının son damlasına kadar mücadeleye devam edeceğini ispatlamıştır.
Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider.
Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü. Bugün bu şeref defterine bu sözleri yazabilme imkanını bize sağlayan aziz şehitlerimizden, devletimizin görünür görünmez tüm kurumlarında mücadele vermiş kahramanlarımızdan ve kurban olmaya gitmiş Kınalı Mehmetlerin sevk ve idaresini en güzel şekilde yapmış Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarından Allah razı olsun, ruhları şad olsun. Aziz şehitlerimiz, canınızı feda edip evlatlarım rahat yaşasın, ezanı şerifimiz susmasın, boynumuza esaret zinciri vurulmasın, Türk vatansız kaldı demesinler diye koştunuz zalimin üzerine. Biz de torunlarınız olarak ne mezarınıza düşman ayağı bastıracak ne de bir an olsun emanetinizi sahipsiz bırakacağız. Size yakışan bir nesil olma yolunda mücadele verilecek, neslimize yaşadıklarınızı her zaman hatırlamaları ve bir daha İstiklal Marşı yazacak hale gelmemeleri için var gücümüzle çalışacağız. Bu inançla otuz Ağustos Zafer Bayramımızın, bayramımızın doksan sekizinci yıl dönümünü kutlar. Bütün şehitlerimizi ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımızı rahmet ve şükranla anarım.
من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم وفضل وأن الله.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketi Kur'anil azim. Tabi'un etba'u tabi'in, eimme-i müçtehidin, ulema sulaha ruhlarına hediye eyledik. Kabirlerini pürnur eyle, makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.